Bu videoda Shiba Coin'in önemli bir teknik analizini gerçekleştireceğiz ve Shiba Coin'de 14 Şubat tarihinde gerçekleşecek bir yakım partisi oluşacak. Bunun hakkında da yorum yapmaya çalışacağız. Hemen analizimize geçelim. Ardından haberler kısmına geleceğiz. Şimdi sarı çizgiyle gösterdiğimiz bölgede şu anda Shiba Coin'de bir simetrik üçgen yapısı oluşmaya başlamış. Şimdi simetrik üçgen neydi? Burada bir yükselen trend yapısı oluşmuş. Bakın şuradaki sarı çizginin isterseniz rengini değiştireyim. Buradaki yeşil çizgiyle gördüğünüz bölgede bir yükselen trend yapısı başlamış. Sarı çizgiyle gördüğünüz bölgede ise bir düşen trend yapısı oluşmuş. Bu grafiğimiz bu arada 1 saatlik grafikte daha net şekilde gözüktüğü için 1 saatlik grafik açmayı tercih ettim. Şimdi bu grafiğimizde aslında bir simetrik üçgende bir kırılım yapması gerekiyor. Şimdi simetrik üçgen ne işe yarar derseniz, simetrik üçgende yukarı kırılımlar gelirse sert bir yükseliş hareketini başlatır. Aşağı doğru kırılırsa eğer düşüş hareketini başlatır. Şimdi buradaki hareket nereye doğru olmalı derseniz, Shiba Coin'de eğer 3350'nin üstünde kapanışlar olursa buradaki simetrik üçgen iptal olacaktır ve bu simetrik üçgen iptal olduktan sonra eğer yükselene doğru kırarsa, yani düşen trendini kırarsa şöyle bir hareket yapması gerekiyor. Yani buradaki bölgeyi kırarsa eğer ilk başta bir retest bölgesini gerçekleştirir. Sonra kademeli olarak dirençlerine denemeye gidebilir. En azından buradaki düşen trendini kırarsa bu hareketi yapabileceğini düşünüyorum. Ama bir de kötü yanını düşünmek gerekiyor. Sadece olumlu yanını düşünmek yetmez. Eğer Shiba Coin'de de 3000 bölgenin altında 4 saatlik kapanışlar gelirse, yani bu 4 saatlik kapanışlarda bu arada önemli dediğim yerlerde mutlaka 4 saatlik kapanışlar olursa bu gerçekleşebilir. Yani şuradaki gibi iğne kalırsa bunlar geçerli değildir, haberiniz olsun. Yani anlık olarak iğneler gelebilir. Önemli olan, esas olan 4 saatlik kapanışlar yapmasıdır. Şuradaki bölgede ise yani yükselen trendinin altında 4 saatlik kapanışlar görsek, yani yaklaşık 3000 bölgesinin altında 4 saatlik kapanış görürsek de buradaki düşüşü simgeler, yani en azından yükselen trendin altında kapatabilirse kademeli bir düşüş sembolize eder. Bu yükselen trend ve düşen trend mantığı simetrik üçgen oluştuğu için ve grafiğimiz 1 saatlik grafik olduğu için buradaki yükseliş düşüş ya çok sert yükseliş düşüş hareketleri olmaz. Belli bir sürelik yükseliş düşüş hareketini gösterebileceği düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin'deki haberimize geçecek olursak, Bigger Entertainment'ın CEO'su olan Steven Cooper 14 Şubat tarihinde, yani Sevgililer Günü'ne özel Shiba Coin'de arz yakımı gerçekleştirecek. Zaten bu yakım tarihi hakkında haberiniz vardır. Yani 14 Şubat'ta yakım gerçekleşeceği hakkında mutlaka haberiniz olmuştur. Şimdi bu yakımda önemli olan özelliklerden birisi otomatik yakımlarda bir rekor olabilir en azından. Yani bu otomatik yakımlarda en azından milyarlarca yakım gelirse Bigger Entertainment'ın CEO'su şu anda kendisi arz yakımı miktarını açıklamadı ama bu arz yakım miktarı milyarlarca olursa eğer olumlu olacağını düşünüyorum.
Yani en azından Shiba Coin'de yeniden milyonlu rakamlar söylerse, mesela bu adam 500 milyon derse, 200 milyon derse kesinlikle işimize yaramaz. Eğer milyarlı olursa mesela 2 milyar 3 milyar gibi sayılara ulaşabilirse bizim için olumlu olabilir. Bu arada kısa vadede bir pump'ı etkileyeceğini düşünmüyorum bu yakımın. Orta vade ve uzun vadede olumlu etkileyeceğini düşünmekteyim şu anda. Yani bu arz yakımları otomatik yakımlar olduğu için kısa vadede bir pump getireceğini düşünmüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.